Özge Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Bugün masamda bir not buldum ben. Ben okudum.
Masanızda not buldunuz Necati.
Evet, kırmızı.
Buyurun.
Ben okudum ama
Kimden?
size de okumak istiyorum. Bir gülüşü var, kelebek görse ömrü uzar. Yani evet, bu kadar.
Bu kadar. Kimden?
İsim yok, boş kağıt.
Bir hayrandan.
Yani zaten dışarıdaki, dışarıdaki hayatımda da genelde oluyor böyle şeyler.
Of Necati, yine başladık ya.
Hayranlıklar çoğalmaya başladı programdan sonra.
Ee.
Bugün de herhalde bir hayranımdan,
Senin gibi kıvırcık olana ne
Vah.
belki buradaki modellerden biri de
kadar hayran olabilirler
Vah.
olabilir ama
ki?
Ne kadar üzüldüm. E, adı da yazmıyor, kusura bakmayacaksın artık.
çok merak ettim şu an zaten.
Böyle buradan idare edeceksin yani sevgili modellerimizi yerlerine götürerek falan. Yapacak bir şey yok. Adını yazsaydı.
Evet.
Bilmiyoruz bu arada, bu ilk not. Yarın öbür gün başka notlar gelebilir. En son bir isim çıkabilir.
İnşallah kısmetim çıkar.
Hadi inşallah. Bakalım neyse. Size en azından bir not var. Bakınız bizlere hiçbir şey yok. Herkes birbirine çiçek veriyor. Ben burada duruyorum böyle.
Ben dün size çiçek verdim.
Verdiniz doğru.
İlk size verdim.
Doğru verdiniz. Peki. Ee, size de sorayım madem Can, Ferit bugün nasılsınız? Aranız dün limoniydi. Bugün e, evet Can'daki minnak gözyaşlarını gördüğümüz üzere e, hala aranız kötü.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum bu aralar ama.
Tabii buyurun. Evet evet bir, bir gerginlik devam ediyor.
Bu hafta gergin ise.
Güzel bir şeyden bahsedelim. Bizim tanışma bugün on üçüncü yılımız bitiyor ve on dörde doğru giriyoruz.
Lütfen.
Maşallah. Bugün mü o?
Oo, Saadet.
Unuttu o. Evet ya.
Bayağı on dördüncü yıllara girmeler. Ee,
Vallahi unuttum.
Ona bir
Gerçekten unuttum.
boş ver unutmamış ama Saadet bak ne kadar güzel.
hediye yaptırdım ben. Hemen koşup alıp geleyim onu. Tabii şaşırırsın böyle.
Bir sürprizi var sana Saadet Ramazan'ın. Ben görüyorum buradan.
Allah.
Geliyor.
Ay, ay.
Bravo!
Ay çok güzel.
Şu balonlardan kurtulamadık. Bir hafta orada, bir hafta orada.
Ay çok teşekkür ederim.
Sırayla geliyor.
Tebrik ediyoruz sizi.
Öyle mi?
Nice
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
yıllarınız olsun birlikte sağlıkla.
Çok sağ olun.
Bak bakalım.
Güzel günler görün beraber.
Aa, bir de hediye var. Özge Hanım.
Hediye mi o? Ben de balonlar dursun diye o kadar alışmamışım ki hediyesiz.
Aa, Özge Hanım. Aa!
Yok artık yani.
Ne oluyor yüzükler falan sette?
Çok hoşuma, ay çok hoşuma gitti.
Ay evli olmasanız teklif oldu diyeceğim ama.
Hayatım. Bir de dörtlük hazırladım ona. Ben. Evet.
Sen,
Dört, dörtlük mü?
Evet.
sen.
Evet. Dört dört.
Ramazan, sen misin?
Evet, bir ilk yaşanıyor. Saadet için de bizim için zaten e, ilk ama.
on üç, on üç senedir ilk defa duyuyorum da.
Evet, e, Saadet sarsıldı.
Dörtlük.
Hemen toparlayacağız. Bir dinleyelim bakalım dörtlük neymiş.
Bu program bana çok iyi geldi.
Kesin.
Şimdi takarken söyleyeyim hayatım. Seninle girdi hayatıma tüm renkler. Rengimsin, saadetimsin, huzurumsun, mutluluğumsun. Daha nice
Teşekkür ederim. Daha nice mutlu on üç yıllara.
on üç yıllara.
Bu güzel dakikaları bir de müzikle taçlandıralım, dansla taçlandıralım o zaman.
At last, my love, my love, my sweet love, my love. I was lost all at sea, no one to care for me. And then came that fateful day when you came to rescue poor me. And with your sweet hand in mine, forever I'll be true. I promise this to you.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Evet, tebrik ediyorum size. Stüdyonun ışıkları falan e, loşlaştı. Yani ne yapıyorsunuz? Bayağı böyle ha şimdi gözlerim açıldı. Ben böyle bayağı herhalde bana bir şeyler oluyor falan derken baktım romantizmmiş meğer.
Aşk yaşıyoruz.
Stüdyonun ışıkları sönüyor falan. Peki. Dün ne yaptık? Boşnak gelin saçı ve makyajı yaptık. Bugün modellerinizin üstünde değişik değişik kıyafetler görüyorsunuz. Aslında bugünün konseptini tahmin etmek pek zor değil gibi.
<laughs> Bizimki belli de diğerlerini çözemedim.
Ben hepsini çözdüm.
Ben de çözdüm.
Hepsi aynı ortak noktadan bakın. Hepsi bir kostüm giymiş durumda.
Hepsini çözdüm.
Yani kostüm partisi.
Hmm.
Kostüm partisi bugünkü konseptimiz.
Peki, bugünkü konseptimiz kostüm partisi olmakla beraber ona en uygun makyaj ve elbette ve zaten modellerimiz belli kostümlerle gelmişler. Size de biraz işinizi kolaylaştırmak adına yol gösterici olacaktır bu. Saç için kırk beş dakika, makyaj için de otuz dakika süre tanıyoruz sizlere.
Oo, çok iyi.
Oo, süper, süper.
Süper.
Peki ben hemen sormak istiyorum. Acaba bugün makyajdan mı başlasak daha mı işinize gelir?
Evet, olabilir.
Değişiklik mi yapsak?
Evet, şapka mapka.
Değişiklik yapalım.
Ne dersiniz, yapalım mı böyle bir şey?
Şapka marka var.
Olur olur.
Yapalım yapalım.
Makyajla başlıyoruz. otuz dakika süreniz var. Sonra saçlara geçeceksiniz. Konseptimiz parti konsepti. Ona uygun olan her şeyi yapabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse. Herkes hazırsa, modellerimiz hazırsa, siz de hazırsanız artık yarışmaya başlayabiliriz bence. Madem makyajdan başlayacağız, o zaman kuaför arkadaşları bekleme odasına alalım hemen. Ve makyöz arkadaşlar için otuz dakikalık süre başlasın. beş, dört, üç, iki, bir, süreniz başladı.
Ben pazarcıyım.
Öyle mi?
Evet, ben pazarcıyım.
Aa, ne yapıyorsunuz pazarda?
Pazarda e, tekstil ürünleri kadın ve erkek olmak üzere.
Ah,
Evet, seç ayır abla, gel abla.
böyle sakin sakin mi söylüyorsunuz bence?
Yok, biraz daha sert. Şimdi kıyafetimi bozmak istemiyorum. Yani bu cici kız şeyini bozmak
Aa.
Ee, ben müşteri
istemiyorum.
Ben müşteri olayım, bana geldi.
Haydi Cemret, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Allah Allah.
Siyah ruj, bembeyaz bir ten istiyorum. Ee, siyah bir göz makyajı patlatalım diyorum ve bitirelim.
Nasıl bir makyaj görmek isterim? Özellikle bence e, altın sarısını kullanabiliriz arada. Ve biraz pembe, biraz mavi katarak hem pembeyi hem maviyi kullanabiliriz. Daha böyle hem soft olacak hem de ama tam bir prenses makyajı olacak aynı zamanda.
Kullanalım, tamam. Hı hı. Hı hı.
Bir sultan makyajı yapılacak.
Sultan, evet.
Evet, sultan makyajı yapılacak.
Evet.
Alt tarafı fazla boyanmasak.
Tarih konusunda çok bilgiliyim. Bana bırakırsanız çok güzel makyaj yapacağım. Çünkü tarih benim işim.
Hayır.
Bugün biraz gözü koyulaştıralım.
Aynen.
Değil mi? Biraz yapalım. O güzel gözlerin ortaya çıksın.
Bir artık bir artık böyle beni öne çıkart artık.
Evet. Biraz iddia bugün işe yarayacak.
Bir, bir iddialı yap beni yani.
Aynen.
Ben buradayım diyebileyim.
Ben şu anda senin üstündeki kıyafeti görünce de cadılarda da şurada bir ben var. Onu da yapmak istiyorum.
Tamam.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Burnunun şurasında da var.
Ama benim buramda da ben var şuramda.
Yok, onu kapatacağım ben. Buraya kendim bir ben yapmayı düşünüyorum.
Burayı yapalım da şurayı yapmayalım ya.
Onun dışında kırmızı, aynen.
Dudağını kırmızı yapacağım. Aynen. Bugün biraz abartı olacaksa.
Zaten ojelerim de kırmızı.
Evet, süper.
Ayak tırnaklarım da kırmızı.
Tam kıyafetine uyacak.
Tam uydu.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.